Şunu gördük değerli kardeşlerim, son teröriste kadar mücadele edeceğiz diyen adamlar ilk teröristi serbest bırakmaya karar vermişler. Gözüken bu yani. Bunu söylüyorlar çünkü son teröriste kadar mücadele edeceğiz diyorlardı. İlk teröristi bırakmaya karar verdiler. Gözüken o. Selamun Aleyküm. Rabbim toplantımızı hayırlara vesile kılar inşallah temennisiyle başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Genel Başkanımızın konuşmalarında partilerle birleşme belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Çoğu zaman ortaya düşüyor. Bir de Yeniden Refah'la birleştik, birleşiyoruz şeklinde. Ahmet Davutoğlu'nun dört partinin birleşmesi gerektiği şeklinde bir beyanı vardı. Bunlar tabii televizyon programları kendine sorulan sorular üzerine Ahmet Davutoğlu şöyle bir cümle kullanmıştı. Ben her türlü özveriye açığım. Kelime kelime kabul etmeyin bunu. İçerik olarak söylüyorum. Yeter ki bu dört tane parti birleşsin. Dört parti dediğine bugünkü yeni yolu oluşturan üç parti Saadet, Gelecek, Deva'nın yanında birden Yeniden Refah Partisi ile beraber dört partinin birleşmesi gerektiğini söyledi. Aynı soru genel başkanımıza soruldu. Tamam, onun öyle bir temennisi var. Bizim genel başkanımız ne düşünüyor? Bizim teşkilatımız, genel merkezimiz ne düşünüyor? Genel başkanımızın cevabı şöyle oldu. Yani diyor, ittifakların daha toplum nezdinde karşılığı olduğunu, daha çok bir anlamı olduğunu, sinerji doğurduğunu ama partiler birleşirse aynı oy oranında, yani A partisi ile B partisinin ayrı ayrı oyları toplamı %30 olsa bunlar birleşse %30'u alamadığını ama ittifak yaptıkları zaman %30'u bile geçebildiklerini geçmişteki yapılan çalışmalarda ortaya koyduktan sonra bu sorunun cevabını bu şekilde izah ediyor ki işin özetinde ayrı ayrı partiler kendi konumunu koruyacak ama seçim ittifakıyla daha sinerji yakalayabileceğimizi, toplum karşısında daha güçlü olabileceğimizi biz öngörüyoruz. Dolayısıyla Genel Başkanımız bu birleşme yolunu, yani partilerin birleşme yolunu kapatmış oldu. Bunu bilgi olarak tutalım diye söyledim. Refah Partisi ile yapılan görüşmeye de değindikten sonra şöyle şu cümleyi kullandı. Gündemimizde birleşme yok. Bu çok kullanılıyor. Onun için bunu açıklama ihtiyacı duyduk. Ancak prensip anlaşmasına vardık. Seçim ittifakı noktasında seçim yaklaştığı dönemde bir araya gelip ne yapabiliriz noktasında anlaşmaya vardık. Bunu da bu şekilde beraber bilelim değerli kardeşlerim. Ve Genel Başkanımızın çok ilginç bir soru, sıkıştırma sorusu noktasındaydı bu. CHP ile yapılan ittifak noktası soruldu. Soru şöyle soruldu. Temel Karamollaoğlu'nun yerinde şimdi o dönemde siz olsaydınız CHP'nin listelerinden tekrar milletvekili seçilmek ister miydiniz? Yani ittifak yapmak ister miydiniz noktasında bir soru. Genel Başkanımız bence harika bir cevap verdi. Tek bir cevapla olur veya hayır değil. 74'ten başlayıp günümüze kadar gelen ittifaklardan ne elde ettiğimizi, işin aslının ne olduğunu. 74'te Ecevit'le yapılan koalisyon noktasında bize yeşil komünist dendiğini, dışı yeşil içi kırmızı dendiğini ama o Ecevit'le 74'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdiğimizi, ambargo koyan Amerika'ya karşı üsleri Türkiye üslerine çevirdiğimizi, yani Amerika'nın elinden alıp Türk üslerine çevirdiğimizi, Amerika mecbur kalıp geri adım atmak zorunda kaldığını örnek verdi. 77'de ittifak yaptığımız o zaman MC hükümet dediğimiz Demirel'le beraber Doğru Yol Partisi, Artı MHP artı o zamanki Refah Partisi ile beraber 200 fabrikanın temeli atıldığını, bunların 77 tanesinin bitirildiğini, bitirilen bu fabrikalardan sonra %15 büyüme yakalandığını, bugün %3.7 büyüme çok hoşlarına gidiyor şu anki iktidarın, ciddi bir büyüme olarak bakıyorlar. Ama o dönemde %15 büyüme yapıldığını, yine 96'da ki Çiller'in bir laf var, ben Refah Partisi'ni bitirmek için bunlarla ittifak yaptım dediği bir ortamda, zorlu bir ortamda yani çekiç gücü kovduk, D8'i kurduk. Bunun yanında denk bütçe dediğimiz, yani bitirilecek olan bir iktidarı düşünün. Denk bütçe kuruldu, yapıldı. Şimdi bunlar örnek verdikten sonra 2017'de bunların iktidara gelirken söyledikleri cümleler üzerinden şunu dedi. CHP ile yaptığımız ittifakta aynı bu içerikteydi. Ama dedi bizim bir sıkıntımız var. Bizim toplum bazı şeyleri çok geç anlıyor. CHP ile yaptığımız ittifakın da ne manaya geldiğini sonra anlayacaklar. Böyle bir cümle kullandı. Tabii iktidara gelseydik kısmı belki yaşandıktan sonra anlaşılacaktı ama yani kestirip atma diye bir şey yok. Geçmişe dönüp 56 yıldır bir şey döneminde, siyaset döneminde geriye dönüp keşke yapmasaydık veya bizim yüzümüzü kızartacak herhangi bir adımın atılmadığını bir bakın. Kimse bir şey söyleyebiliyor mu? Söyleyemediği kısmını örnek olarak verdi. Değerli kardeşlerim, altılı masayı da bu şekilde değerlendirilmesi gerektiğini söylemişti. Yani biz geldiğimizde geçmişte ne yaptıysak aynı şeyi yapacaktık manasında kullandı. Değerli kardeşlerim, aynı şekilde bu Cumhurbaşkanlığı sistemi kısmına değindi Genel Başkanımız. O zaman altılı masa mantığında, yani altılı masa kısmında da karşı biliyorsun, onunla biz karşı çıkıyorduk Cumhurbaşkanlığı sistemine. O zaman bize de bayağı bir varyansın ettiler hayır oyu kullandığımızdan dolayı. Ama aynı Cumhurbaşkanı ilk seçimde meclisin açılışında şu cümleyi kullandı. Dedi ki o zaman 2023 yılında meclis açılışında 50+1 olmuyor. Bunu 40+1'e düşürelim. En azından bu yüzde kısmı üzerinden gidelim. Yani mükemmel bir şeydi bu. Hani bunun hiçbir eksiği yoktu? Hani doğru bir sistemdi? Peki niye 40+1'e düşürmek istiyorsun? Burada şunu anlatmak istiyor Genel Başkanımız. Yani yapılan o dönemde bizim karşı çıktığımız şeyin doğru olmadığını kendileri de gördüler. Tabii ki bu teklif Sayın Bahçeli'nin reddetmesi üzerine gündemden kalktı biliyorsunuz. Böyle bir şey olamaz dedi. Hiç %40+1 devreye alınmadı. Değerli kardeşlerim, bunlar geldiği zaman Genel Başkanımızın ifadeleri 3Y ile mücadele, yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar. Bunlarla mücadele edeceğiz diye geldiler. Peki 23 yıl sonra aynı yerde miyiz? Burada sunucunun bir itirazı oluyor. İşte geçmişte şu yanlışlar yapılmıştı. 28 Şubat dönemindeki Müslümanlar şu sıkıntıları çekmişti. Bir sürü şey söyledikten sonra Genel Başkanımızın cevabı şimdi bakalım diyor. 23 yıl önce yaşananlar bugün ne haldeyiz? Yani 23 yıl önce olanlarla bugün kıyaslarsak Ne haldeyiz? Yoksullukla mücadele edeceğiz dedikleri tarihte bir emekli maaşı değerli kardeşlerim, az önce ekonomi işleri başkanımız sunum yaparken bu aklıma geldi. 23 yıl önce emeklinin maaşı asgari ücretlinin maaşından %50 fazlaydı. Yani bugüne vurursak asgari ücret 22 bin ise 33 bin lira emekli maaş alması lazım. Oysa durum ne? %25 daha eksik. Yani 17 bin lira civarında bir ortalama maaş alınıyor emeklilerden. Şimdi 23 yıl önce bugün artı mı oldu, eksi mi oldu? Evet. Peki Genel Başkanımız aynı konuşmasına devam ediyor. Diyor ki adliyedeki dosya sayıları azaldı mı? Cezaevindeki insanlar azaldı mı? Bağımlı gençler sayısı azaldı mı? Organize suçlar azaldı mı? Bunları söylerken aslında hepsinin yüksek olduğunu biliyoruz biz. Ama bu şekilde beraber bir cevap veriyor. Yani bu sistem artı mı oldu, eksi mi oldu? Bu konuşmaların içinde ittifaklarla alakalı yine bir cümle oldu değerli kardeşlerim. Genel Başkanımız sistemi değiştirdikten sonraki kısmında ittifaklar yapılabileceğini, ittifaklarda da bizim olmazsa olmaz 3 tane şartımızın olduğunu, bu şarta uyan hangi parti olursa A, B, C isim önemli değil, onlarla ittifak yapabileceğimizi açık açık beyan etti. Önemli olan dedi bu 3 tane kritere uyabilmek. Peki sistemde değişiklik ne olarak önerildi? Şu cümleleri kullandı Genel Başkanımız. Dedi ki 100 yıllık bir siyasi sahneden geçtik. Burada neyin eksik, neyin fazla olduğunu gördük. 8 yıllık da bir Cumhurbaşkanlığı sistemini test ettik. Bunu da artısını eksisini gördük. O zaman bu ikisini birlikte değerlendirip yeni bir sistem, daha doğrusu sistem yeni değil ama düzeltilmiş haliyle devam ederiz noktasında orada da güçlendirilmiş parlamenter sistemden denetlenebilirliğe kadar, sorguya çekilmeye kadar, meclisin bugünkü pasif durumundan kurtarılıp aktif duruma geçirilmesine kadar düzeltimler yapılması gerektiğini söyledi. Ve çok ilginç bir şey söyledi değerli kardeşlerim. Artık iki tane grup değil, Millet ve Cumhur İttifakı değil, daha fazla, yani 3-4 şeklinde herkes de kendi adayını çıkaracak şekilde ve iddialı adayı çıkaracak şekilde insanların seçmenin karşısına çıkarılacağını, bizim de kendi adayımızı grup olarak ama kaç partiyle ittifak yapacağız noktasını belirtmeden, bu sayı 3 olur, 4 olur, 5 olur, buna girmeden sadece o bahsettiğimiz 3 tane kritere uymaları şartında bunu belirleneceğini, ama güzel tarafı şu, seçime 3-4 partinin, daha doğrusu grubun girebileceğini, ki o şekilde bir çalışma herhalde var ki bu bilgiyi verdi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Spiker yine sıkıştırma sorusu vardı değerli kardeşlerimiz. Cumhur İttifakı'na katılır mı? Böyle bir soru sordu. Genel Başkanımız yine aynı şekilde ABC dedi. Yani Cumhur olmuş, millet olmuş kısmı önemli değil. Önemli olan kriterler olduğunu, bu kriterlere uyması şartıyla herkesle yapabileceğini söyledikten sonra bunu biliyorsunuz değerli kardeşim. Birincisi maneviyat. Ahlak ve maneviyat. Önce kısmı bu. Bunu da söylerken sadece yani ibadet anlamında değil, toplumsal hayatı ilgilendiren bütün konularda, bütün hususlarda dikkat edilmesi gereken hususlardan bunu bahsediyor. Az önce bir örnek verildi burada. Yani nerede eğitim almıştı o Abdülkadir kardeşim? Amerika'da eğitim almış, Londra'da eğitim almış. Bizim finans sektöründeki diyelim ki görevlilerimiz bizi soymuşlar. En güzel eğitim almış. Yani öyle değil mi? En güzel yerde eğitim almış. Demek ki güzel eğitim almak yetmiyor. Genel Başkanımız işte buna değiniyor.
Bu kısımla alakalı diyor gerekli yapılması lazım. Burada Nevzat Tarhan'ın güzel bir sözü var. Açıklaması vardı. Onu aynı okumak istiyorum. Nevzat Tarhan Profesör Doktor şu cümleleri kullanıyordu. Şu andaki diyor küresel sistem modeli çocuğu zeki olsun, başarılı olsun diyor. Çocuk zeki oluyor ve çalışkan oluyor. Başarılı oluyor. Gidiyor sentetik esrar üretiyor. Bilgisayar mühendisi oluyor, gidiyor askerlik yapıyor. Hekim oluyor, yeni doğan çetesini kuruyor. Zeki ve başarılı olmak demek ki yetmiyor. Demek ki üçüncü bir parametre lazım. Karakter zengiliği, erdem ahlakı. Bu da 3, 4, 5, 4, 6 yaşlar arasında öğretiliyor. Sözünde durma, dürüst olma, yalan söylememe, başkasının hakkına riayet etme. İşte bu açıklama aslında genel başkanımızın söylemiş olduğu önce ve ahlak ve maneviyat dediği kısımda devreye giriyor. Bizi yönetecek olan insanların, görev alacak olan insanların bu ayağı eksik olduğu zaman işte az önce verilen örnek gibi Merkez Bankası'nı soymaya kalkan ekipler oluşur. Ya da Yeni Doğan Çetesi gibi çocukları paradan dolayı öldüren bir ekip oluşur. Bunu çoğaltabiliriz toplumda. İşte bu kısımda Genel Başkanımız ahlak ve maneviyat kısmında önem verecek ittifakın birinci şartımız bu. Buna tamam diyecek olan partilerle bir arada olabiliriz. İkincisi üretime dayalı büyüme sistemi. Yani ne demek bu üretime dayalı? Paradan para kazanma devri bitecek. Aslında işte şuradaki açıklanan her şey bunu anlatıyor. Ne oluyor peki? Bir Washington Uzlaşısı değerli arkadaşlar, bilenler vardır, bilmeyenler de şu an duymuş olsunlar. Onların uygulamaları. İlk maddeleri diyor ki kamu iktisadi teşebbüslerini özelleştireceksin. Sen sakın fabrika kurma, işlet. Burayı tekrar okuyayım. Kamu iktisadi yani kitleri satacaksın. Özelleştireceksin deyip satacaksın. Sen fabrika kurmayacaksın. Ne diyordu AK Parti ilk geldiğinde? Devlet fabrika yapmaz. Ne işi var ticaret? Aslında bu onların sözü değildi. Onları getirenlerin onlara dayattığı bir şeydi. Bunu yapmak zorundaydılar. Peki ne oldu? 23 yılda 270 tane fabrika sattı. Bunların maddi değeri karşılığı 62 milyar dolar. Çok komik. Bakın arkadaşlar. Tamam, sattın, bu parayı nereye kullandın? İkinci maddeleri, ona geçmeden önce şu vergi reformunu hemen söyleyeyim. İkinci maddelerinde diyor ki vergi reformu yapacaksın. İşte ÖTV, KTV, aklınıza ne gelirse, Erbakan Hoca dediği gibi para bulamayacaklar, vergilere isim bulamayacak, alfabede harf bulamayacaklar isimlendirmek için. Her türlü vergi çıkıyor. Gerçekten öyle oluyor. İsimleri farklı farklı oluyor ama bir sürü vergi alıyorlar. Neden? Çünkü fabrikayı sattığın zaman senin gelirin otomatik olarak düşüyor. Fabrika neydi? Bir gelir getiren bir yerdi. Bunu sattın, parasını nereye harcadın? Parasını üretime dönük yere harcamış olsaydın, ihracat yapılacağın, yani ürettik de satacağın bir mala yatırmış olsaydın, sattığın maldan döviz gelirdi, seni bu açığını kapatırdı. Ama öyle yapılmadı. Tüketim noktasını tercih edildi. Hatırlayın, çok lüks şatafatlı yollar, köprüler, şunlar, bunlar lazım olanlar lazım olacak, ayrı bir konu. Ama Temel Başkanımızın bir cümlesi vardı. Yani bizim önceliğimiz üretim, üretimden gelen parayla bu bahsettiğiniz tüketimleri yapabiliriz. Yolu, köprüyü, hepsini yapabiliriz. Ama öncelikle ayakta kalabileceğimiz üretimi, döviz ihtiyacımız karşılayacak üretim yapabilmek. Şimdi burada Washington Uzlaşısındaki maddelerden bir de buydu. Bizimkiler ne yaptı? Aynı şekilde bu 62 milyar doları araba deyin, ev deyin, köprü deyin, yol deyin, yani geri dönüşünde dolar kazandırmayan alanlara tükettiler. Peki sonuç ne oldu 23 yılda? 600 milyar dolara borcumuz çıktı. Ödeyebiliyor muyuz? Hayır. Üretim yapmadığımızdan dolayı ne oluyor? 360 milyar dolarlık bir ithalatımız, 250 milyar dolarlık ihracatımız, 110 milyar dolarlık bir açığımız oluşuyor. Bu açığı nereden karşılayacaksın? Faiz borç alacaksın. Yani faizli borç alacaksın. Nereden alacaksın? Döviz olduğu için içeriden TL alabilirsin, dışarıdan alacaksın. Peki Washington prensibinin üçüncü durumu şeyi ne? Maddelerle, üçüncü değil de maddelerinden bir tanesi. Sıkışırsan bizden faizle döviz borç alacaksın. Değerli kardeşlerim. Aynı şey yapıldı. Peki bu ne kadar devam edebilir? Devam edebilir mi? Genel başkanımız bir de şurada uyarıyor. Diyor ki kapitalizm diyor bu bir araçtır diyor. Ama esas aktör diyor Siyonizmdir. Yani esas aktör Siyonizmdir. İşte diyor biz Türkiye'yi bu sarmaldan kurtarmak, bağımlılık zincirlerini kırıp atmak ve kapitalizmin giydirdiği deli gömleğini yırtıp atmak için Türkiye kalkınma planını şu size az önce gösterdiğim planı hazırladık. Peki kardeşlerim, bu planda ne var? Sadece birkaç özetiyle söylüyorum. Yoksa çok açıklanınca belki bunu özel bir program yapmak lazım. Ama bu plan hayata geçirildiği zaman 2,5 milyon insanın istihdamı oluşuyor. Tam 2,5 milyon işsiz iş buluyor. Ve bu ülkenin geneline dağıtılıyor. Yani bugün 5 tane il %50'sini, sanayinin %50'sini oluşturuyor. Marmara bölgesindeki 5 tane ilden bahsediyoruz. İzmir'de katarsanız. Türkiye'nin tamam %50'si 5 ilde. İşte bu çalışmayla beraber Türkiye'nin her tarafında neler yapılabilecekse ki onlar var orada. Hangi ilde ne yapılacak? İl olarak değil de bölge olarak var. Hangi bölgede ne yapılacak? Kaç kişi istihdam yapılacak? Oradan kaç lira para geri elde edilecek? Önemli kısmı şu. Artık gençler doğduğu yerde doyacak. Doğduğu yerde doyacak. Göç etmeyecek. Bir insan burada doğduğu zaman karnı doyarsa bir yere gider mi? Gitmez. Yani niye değiştirsin? Gezme amaçlı gider ama taşıma amaçlı gitmez. Karnı aç kalırsa gider. İşte bu program değerli kardeşlerim Türkiye'nin her tarafında yapılacak fabrikalarla beraber 2,5 milyon insana iş gücü sağlayacak ve oradaki gençlerimiz göç etme ihtiyacı duymayacak. Yine gayri safi milli hasılaya bu projeler tamamlandığı zaman 528 milyar dolar gelir artışı olacak. Bu rakam şuna denk geliyor değerli kardeşlerim. Bu bedelle beraber dünyanın 17. büyük ekonomisine sahip Türkiye, 10. büyük ekonomisi olacak. Bunlar yapılabilirse. Aynı zamanda üretime dönük bunlar olduğundan dolayı ve ihracata dönük olduklarından dolayı ihracat geliri ithalat gelirinden fazla olacak. Şu şeylerin içinde değerli kardeşlerim aynı zamanda ithal ettiğimiz malzeme yaklaşık 260 milyar dolarlık enerji, makine, motor o tip şeylerin ithalatı var bizde. Yapılacak fabrikalar o 260 milyar dolarlık Bu ithalatın Türkiye'de üretimi de kapsıyor. Ondan dolayı ihracat ithalattan fazla hale gelecek. Dolayısıyla cari açığımız olmayacak, borçlanmaya gerek kalmayacak. O zaman da işte bahsedilen refah seviyesine ulaşmış olacağız. Peki ittifak, işte bu tip düşünen insanlarla, partilerle ittifak yaparız dedi Genel Başkanımız. 3 tane kriterimiz var diyordu ya. İkincisi buydu. Üretime dayalı büyümeyi kabul eden partilerle ittifak yaparız. Peki üçüncüsü şahsiyetli dış politika. Değerli kardeşim, gerçekten şahsiyetli dış politikaya ihtiyacımız var. Bartolomeus denilen adam Amerika'ya gidiyor, Trump'a şikayet ediyor. Bizimkilerin sesi çıkmıyor. Tom Barrack diye ne dediği, hangi zaman hangi sözünü değiştireceği belli olmayan, geldiğinde farklı konuşan, 2 ay sonra farklı konuşan, 3 ay sonra farklı konuşan bir adam diyor ki 2026 yılında Ruhban Okulu açılacak. Sanki bizim İçişleri Bakanı konuşuyor. Yani gerçekten öyle. Sanki bizim İçişleri Bakanı konuşuyor. Adam elçi. Kimse buna haddini bildirmiyor. Ya nasıl bir şahsiyet bu? Yani bu adamı konuşturmamak gerekiyor. Bu adamı kovmak gerekiyor bu sözlerinden dolayı. Sen kimsin? Benim içişlerime karışıyorsun. Şahsiyetli dış politika dediğimiz şey noktasında yani bunu kastediyor. Yine aynı bir cümle daha kullandı aynı adam. 1919'dan sonra diyor kurulan devletler, ulus devletler diyor bizim refahımızı tehdit ediyor. Yani ne olacak o zaman? 1919'dan sonra kurulan devletleri yok edeceğiz. Buradan bu mana çıkıyor. Kimse bir şey demiyor. İşte genel başkanımız diyor ki bunlara haddini bildiren adamlarla ben ittifak yaparım. Susanlarla değil. 3 kriter. Biz bunu bilelim değerli kardeşlerim. Sokakta da bunu söyleyelim. Genel başkanımız bu sözlerini internette bulabilirler, konuşmalarını bulabilirler. Bu söylediklerimiz kendi kafamızdan değil. Açıp incelesinler. Yani neyi kastediyoruz? İşte bunları yapmayan iktidar partisi olsa ne olur? Bunlar ittifak yapsak ne olur? O yanlışın bir parçası oluruz. Başka bir şey olmaz. Genel başkanımız bunu anlatmak istiyor değerli kardeşlerim. Evet. Bu kısmı kısaca böyle geçtikten sonra, bilgilendirme geçtikten sonra Umut Hakkı noktasına ufak bir değinme yapalım değerli kardeşlerim. Umut Hakkı'nı biliyorsunuz. Bahçeli'nin bir açıklamasıyla başladı. Nereye evrildiği, nereye evrileceği belli olmayan bir yola girdi. Yani tehlikeli bir yola girdi. Bir komisyon kuruldu, hadi komisyon kurulabilir dendi. Ama sonra birden Bahçeli bir açıklama da yaptı. Gidip İmralı'da ziyaret edilmesi lazım gerekir dedi. Kim gidecek? Komisyon gidecek. Komisyon Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'ni temsil ediyor. Ya bir teröristin ayağına bunu yollayacaksın. Yani bu komisyonu yollayacaksın. Hangi sıfat? Gidilen kişi kim? Gidenler hangi sıfatla gidecek? Neyim? İlk elden bilgi alsınlar. İyi sen Hakan Fidan bunlarla görüşüyor. İstihbaratın görüşüyor. Bilgiler alıp geliyor. Bunlar yanlış bilgi mi getiriyor sana? Yani ilk elden bilgi almak dediğin şey ne? Ama bir söz söylenmesi gibi anlaşılıyor ki bir söz söylenmesi gerekiyordu. Gerçek gaye saklamak için bir kelime kullanılması gerekiyordu. Bu da ne oldu? İlk elden bilgi alma diye böyle bir açıklama yaptılar. Şimdi bu kısım nereye evrildiği noktası kimse bilmiyor. Genel başkanımız biliyorsunuz arkadaşlar, biz komisyona üye vermedik. Cumhuriyet Halk Partisi ilk o vermiyorum dedi. O zaman siyasi bütünlük bozuldu. Yani Bu işin çözülmesi için 86 milyon evet demesi lazım. Hep söylüyorduk bunu, biliyorsunuz. Genel başkanımız da söylüyordu. Aklı yani bu işe yatanlar da söylüyordu. Güzel düşünenler de söylüyordu. 86 milyon şehit edilenler, herkes bu işe evet demesi gerekiyor. Çünkü sen katili affedemezsin. Şehit edilenlerin, ailelerin veya şehitlerin hakkını nasıl vereceksin? Onlar, insanlara özgürlük verelim mi? Ama onlara gönlünü alarak, onların rızasını alarak bu işi yapabilirsin diye bir sürü konuşmalar yapıldı. Bir sürü şeyler söylendi. Şimdi geldiğimiz noktada böyle bir sıkıntı var ve siyasi şey de bozuldu, bütünlük de bozuldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, ben katılmıyorum. Tamam, terörist bir devleti, evet terörsüz bir ortamı istiyoruz ama Öcalan'la görüşmeye gidecek ekipte yokuz dedi. Bazı şeyleri bozdu gibi gözüküyor. Bu niye söyledi değerli kardeşlerim? Nereye evrildiğini şu an kimse bilmiyor. Nereye evrileceğini de bilmiyor. Belki bilenler vardır da en azından giden milletvekilleri de bilmiyor. Genel başkanımıza sordukları zaman, yani dem vekille görüştüğü zaman şu açıklamayı yapmış. Daha önce de burada konuşmuştuk onu. Ya onlar da bilmiyor. Bir noktaya kadar cevap veriyorlar. Bir noktadan sonrasını onlar da bilmiyor. Ya bu cümleyi açıklıyordu genel başkanımız, tamam mı? Ben de öyle olduğuna inanıyorum zaten. Yani birileri bir şey planlamış diyelim ama bu arada giden argümanlar, görev yapanlar nereye evrileceğini bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Bazen soruluyor. Sormayın diyorum. Yani sizin bilmediğiniz biz de bilmiyoruz. Siz milletvekilinize sorun bakalım cevap verebilecekler mi? Sizi soruyorlar gerçekten, birkaç konuştuğum kişilerden söylüyorum. Cevap yok. Onlar da bilmiyor. Yani kendi milletvekiline soruyor bu nereye evriliyor? Ne olacak? Asıl planlanan ne? Onlar da bilmiyor. Terörsüz Türkiye sadece. Kelime bu. Bu terör bitecek. Biz terörü bitirmiştik. Türkiye'de PKK'lı kalmamıştı. Ayakkabı numarasına kadar biliyorduk. Zaten tepesindekiler hapishanede. Yani elimizin altında, tamam mı? Ne oluyor? Demek ki başka bir şeyler dönüyor anlamında söylüyorum. Evet. Soru şuydu. İmralı'ya giden gruba üye vermediniz. Genel Başkanımız şu açıklama yaptı. Dedi ki Yeni Yol grubu olarak da biliyoruz Saadet Partisi değil, Yeni Yol grubu olarak üye vermiştik. Yeni Yol grubu olarak Terörist Türkiye sürecinde kurulan komisyondayız ama diyor İmralı'ya göndermediniz. Şundan dolayı diyor, bir defa diyor toplumun %75-80'i İmralı ile bu şekildeki bir teması toplum kabul etmiyor. Yapılan kamu yoklamalarında %75-80 Abdullah Öcalan'la yapılan bu diyaloğu kabul etmiyor. Karşı çıkıyor. Diyor ki toplumsal mutabakat yok Genel Başkanımız burada. Topluma rağmen bir şey yapamazsınız. Toplumu ikna etmeden yola çıkmayı uygun bulmuyorum. Türkiye'de taban desteği yok. Ondan dolayı İmralı'ya üye vermedik. Toplumsal mutabakat, siyasi mutabakat da ortada yok. Az önce söylemiştik. Cumhuriyet Halk Partisi vermekten çekindi. CHP'nin katılmayacağı böyle bir ortam, biz yeni bir öneri getirdik dedi. Yani böyle bir mutabakat bozulmasın. Yani siyasi mutabakat da olsun. O zaman ne yapalım? Abdullah Öcalan 51 kişiye görüşme yoluyla, bugün artık teknoloji her şeyi yapıyor işte. O bulunduğu yerden siz bize seslenebiliyor. Bizle konuşabiliyor. Bu şekilde bilgi versin. Onu da diyor 5 parti destekledi. 3 parti hayır oy verdi. İşte AK Parti, MHP, DEM olmaz dedi. O da iptal edildi. Şimdi bu kısımda genel başkanımız, eğer ben öyle anlıyorum, bunu da bilelim. Yani biz her şeyi reddettik gibi gözükmesin. Eğer CHP verseydi, yani o komisyonda olanlar partilerin tamamı verseydi, sanki biz de tamam demek zorunda kalacaktık gibi bir intiba bende oluştu. Sadece bilgi olarak söylüyorum onu. Ve genel başkanımız şunu söylüyor, 86 milyon mutabakat önemi diyor. Yani bir kişiden dolayı bu iş yapılmaz. Asıl açıklama Beşe Hozat, PKK'nın eş başkanlarından diyor ki bu hareketin kadroları af maf istemiyor. Eve dönüş yasası istemiyor. Bir grup için yasa istemiyoruz. Hiç kimse suç işlememiş. Suç işlemediği için de af istemiyor. Af suç işleyenler için yapılır. Biz suç işlemedik ki af isteyelim. Hadi bakalım şimdi bu açıklamayı nereye koyacaksınız? Demek ki bu kadar şehit edilen insanlar suç olarak <laughs> görünmüyor. Yani terör dediğimiz şey dağlarda insanların öldürülmesi, masumların öldürülmesi kısmında dahil, patlatılan bombalar da dahil. Demek ki bu yapılanları suç olarak görmüyor, bir açıklama yapıyor. Şimdi bunu nereye koyacağız bu açıklamayı? Doğu Perinçek'in bir açıklaması var. Abdullah Öcalan diyor muhatap alma kavramı yaşadığımız sürece bomba atmaktır. Yani o da sürece karşı çıkmıyor ama Abdullah Öcalan muhatap almaya karşı çıkıyor. Neden diyor bomba atmaktır? Çünkü diyor muhatap aldığınız zaman bir sözleşme yapmış oluyorsunuz. Böyle bir açıklama yaptı. Şunu gördük değerli kardeşlerim. Son teröriste kadar mücadele edeceğiz diyen adamlar ilk teröristi serbest bırakmaya karar vermişler. Gözüken bu yani. Bunu söylüyorlar çünkü son teröriste kadar mücadele edeceğiz diyorlardı. İlk teröristi bırakmaya karar verdiler. Gözüken o değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, bir uyarı da Cihat Yaycı Paşa'dan geliyordu. Tabii ki onunki keskin derken belki de doğru olanlardan bir tanesi. Neydi o? Devlet teröristle müzakere etmez. Teröristle mücadele eder. Teröristle pazarlık yapmaz. Kendin hapse tıktığın adamı nasıl meclise çağırırsın? O zaman niye biz bu kadar şehit verdik? Efendim analar ağlamasın. Vatan toprağı için gerekirse analar ağlayacak. Bugüne kadar ağlayan anaların hakkını ağlatanları af ederek mi vereceksiniz? Çok ağır bir cümle. Bugüne kadar ağlayan anaların hakkını ağlatanları af ederek mi vereceksiniz? Bunun arkasında büyük devlet aklı var demesin kimse. Bunun arkasında Büyük İsrail projesi var. Cihat Yaycı Paşa da bu cümleyi kullanıyor. Değerli kardeşlerim, aslında birkaç konu daha var ama şunu da bir söyleyeyim. Biraz tuhafıma yani dikkatimi çekmiş değerli kardeşlerim. Bence güzel bir tespit. Diyor ki Türkiye şu anda bir ekonomik krizde değil. Bu bir ekonomik kriz olsaydı biterdi. Şimdi biterdi kısmı mantıklı. 94'te ben ticaret hayatı aldıktan sonra 93'te ticaret hayatı aldım. 94'te ilk kriz koptu. 6 ay sonra düzeldi. Yani 99'da bir kriz koptu. İşte 5-6 ay sonra düzeldi. 2002'de kriz koptu, düzeldi. 2008'de bir ufak bir kriz oldu, düzeldi. İşte kriz olsaydı diyor, düzelirdi. Yani tahribat yapardı, sonra düzelirdi. Bu yaşadığımız diyor bir gelir transferi. Milyonlarca insandan az sayıdaki insana parayı aktarmak. 84 milyondan alıyorlar, 61 bin kişiye aktarıyorlar. Bunu da Emin Çapa söyledi. Sözler gerçekten yerine oturuyor. Yine Hayati İnancı bir tespiti var. O da tespiti şu, diyor ki yeni dünya düzeninde iki tane nesil olacak. Ya zenginsin ya da fakir. Ortası olmayacak. Onun için uyarıyor, diyor ki bugün harçlığınızdan ayırın. Altın, gümüş, yani değer ifade edici şeyleri biriktirin. Gidip kahvelerde, kafelerde kahve içerek harcamayın. Bu iki gruptan biri olacaksınız. Bizi uyarıyor. Bu duygularla katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.